Selam herkese, ben yakınkampüs.com'dan Mustafa Pekcan. Bugün 3D Max programıyla bir karakter modelleyeceğiz. Kullandığım versiyon 2013 fakat daha eski bir versiyon kullanıyor olabilirsiniz. Herhangi bir problem olmayacak. Takip ettiğiniz sürece videoyu doğru sonuca ulaşacaksınız. Karakter modellerken genellikle arkadaşlar bir blueprint'ten faydalanılabilir. Eğer karakteri kendimiz modellemediysek, karakteri kendimiz çizmediysek affedersiniz. Ve genellikle bu modellemeyi yaparken bir referans almamız gerekir. Bu referansı da blueprint adını verdiğimiz genellikle objenin, obje derken burada bir parantez açıp içine karakter, belki araç, araba, uçak, herhangi aklınıza gelebilecek herhangi bir modellenebilecek objenin referans resimleri demektir blueprint. Genellikle ön ve sol sağ, yani ön ve yan görüntü gibi olabilir blueprintleriniz ya da daha eğer detaylı görüntüleri varsa üstten veya belki arkadan bu detayları da barındırma adına ikiden fazla çizimli olan blueprintler de olabilir. Bugün hazırlayacağımız karakterin sadece ön ve sol görünüşü bize yetecek. Karakterimiz burada gördüğünüz gibi bir ön, bir de sol görünüşü var kendisinin. Şu perspektif görünüşü bittiği zaman ortaya çıkacak karakter. Diğerleri de ön ve karakterin yandan sağda koyulabilir. Sol görünüşü. Şimdi hemen vakit kaybetmeden karakterimizi plane vasıtasıyla Max'e yerleştirmeye başlayalım. Önce önü oluşturacak fotoğrafa sadece bir kez tıklayıp boyutlarına bakıyorum. 409 piksele 640 piksel. Bu biraz aslında santimetre bazında değildir. Ama santim bazında da kullanabilirsiniz. Bir şey değişmeyecektir. Proporsiyonları korunduğu sürece fotoğrafın bir tarafı eciş bücüş olmayacaktır. Şimdi Max'te front view'uma gelip 640'a 409'luk bir plane hazırlıyorum. 640 ve 409'luk bir plane.
Kendisi buraya geldi. Plane'imin tabii ki de şu gördüğünüz length ve width segmentlerine ihtiyacım yok. Bunları sağ tıklayarak sıfırlıyorum. Bu ön görünüşüm için yeterli olacak bir plane. Bir de sol görünüş için bir plane'e ihtiyacım var. Bunun için de tekrar referans resmime dönüyorum. Sol görünüşe bir kere tıklıyorum ve boyutlarının 630'a 476 olduğunu görüyorum. 630 ve 476. Buraya da bir plane hazırladıktan sonra önce bu plane'leri koordinat düzleminde sıfırlıyorum. Hepsini orijine çekeceğim. Bunu yapmak için de aşağıdaki x, y, z düzleminde bütün değerlerimi, x, y ve z değerlerimin hepsini sıfırlıyorum. Böylece tam olarak iç içe geçmiş iki tane plane'im oldu. Plane'lerimizi doğru bir şekilde yerleştirdikten sonra materyal editörümüzden malzemelendireceğiz. Materyal editörüne girmek için M'ye basıyorum. Ben render motoru olarak şu anda V-Ray kullandığım için direkt buradan başka malzeme karıştırmadan V-Ray malzememle başlayacağım. Ama eğer tabii V-Ray kullanmıyorsanız, Mental Ray veya başka bir render motoru kullanıyorsanız onun kendi malzemesini veya standart altındaki standart malzemesini de kullanabilirsiniz. Zaten render'da bir şey çıkmayacağı için bunun hiçbir önemi yok. V-Ray MTL sürükledim sahneme. İki taneye ihtiyacım olduğunu biliyorum. Bir tane de aşağı kopyaladım yanına. Doğru ve düzenli çalışma adına malzememin ismini front ve diğerini left olarak değiştiriyorum. Front ön, left sol görünüş demek. Ve daha önce de çalıştığımız gibi front malzememin diffuse haritasını bir miktar çıkartıp bitmap diyorum ve ön görünüş olan görselimi tanımlıyorum. Aynı şeyi left için yapacağım. Yine diffuse haritasını çıkartıyorum ama eğer bu editörü kullanmıyorsanız diffuse'un yanındaki kutucuğa basmanız size aynı çözüme ulaştıracak. Bitmap ve sol görünüş olan görselimi buraya tanımlıyorum. Şu anda bir ön bir de sol görünüş için iki tane malzemem var.
Öncelikle ön görünüşe ilgili malzemeyi atıyorum. Sol görünüş için de yine aynı şekilde malzememi tanımlıyorum. Malzeme editörümde işim bitti şu anda. Çarpısına basıp kapatabilirim. Perspektiften kontrollerimi yapacağım. Resmimi biraz ileri geri çekiyorum. Belki bir miktar görselin yukarıda durduğunu görüyorum. Boyun uymuyor arkadaşlar. Biraz Z'de aşağı çekiyorum. Ve evet, şu anda kafaların birleşme noktasında doğru yerde olduklarını, boyunların doğru yerde bittiğini ve burun uçlarının da evet doğru yerde olduğunu görebiliyoruz. Çene de aynı şekilde olması gerektiği gibi görünüyor. Minik hatalar olabilecektir arkadaşlar. Bunlar çizim süresince, çizim progresi boyunca çözülecek. Bunu kendimiz halletmemiz gerekecek. Standart plane duruşu belki bu gibi algılanabilir ama bu çoğu zaman rahatlatmayacaktır bizi. Plane'lerimizin önüne geçebilecektir bu referans plane'ler. Şöyle sol görünüşü ve ön görünüşü bir miktar birbirlerinden ayırarak tekrar konumlandırıyorum. Üstten görünüş tam olarak şöyle bir şey. Front ve left. Ve düzenli çalışma adına arkadaşlar layer içinde çalışacağım ve bu plane'leri bir layer'a koyacağım. Yukarıdaki sekmeden Manage Layers'a tıklıyorum. Açılan pencere benim katman pencerem. İki plane'imi birden seçtim. Burada yeni ayrı bir layer, ayrı bir layer'ın içinde ikisinin de olmasını istediğimden ikisi birden seçiliyken Create New Layer butonuna basıyorum. Böylece yeni açılan Layer 001'in altında hazırladığım iki tane referans plane'imi görebiliyorum. Buradan istediğim zaman bunları gizleyip geri açabilirim. Ya da ikisini birden gizlemek istediğim zaman sadece Hide butonuna basarak bu plane'leri yeniden görünür veya görünmez hale getirebilirim. Ama önce katmanımın ismini de Blueprint olarak değiştiriyorum.
Daha sonra bu katmanlar, affedersiniz, bu plane'lere dokunmamak için, yanlışlıkla yerlerini değiştirmemek için donduracağım kendilerini. Dondurma işlemini de yine katman penceresinden yapabiliyoruz. Freeze dediğimiz anda katmanlarımız donacak, müdahale şansı sunulmayacak. Fakat gördüğünüz gibi katmanların görüntüsü bir anda sadece düz bir griye dönüşecektir. Bunu düzeltmenin yolu da şu. Tekrar unfreeze yapıyorum ve ilgili iki tane plane'imi seçtikten sonra sağ tıklayıp Object Properties, obje özelliklerine giriyorum. General sekmesi altında Show Frozen in Gray bana seçilen ve dondurulan objelerin gri olarak görünmesini isteyip istemediğimi soran sekmedir. Eğer yanında tik varsa evet, gri olacaklardır. Ama tiki kaldırdığınız zaman artık daha fazla gri olmayacaklardır. Sadece donup oldukları gibi görüneceklerdir. Show Frozen in Gray'in yanındaki tiki kaldırdım, onayladım ve artık dondurduğum zaman objelerim olmaları gerektiği gibi görüntüleri duruyor. Ve ben onlara müdahale edemeyecek bir şekilde işlemlerimi yapabiliyorum. Bu arada katmanımızı kapatmadan önce şundan da bahsetmem gerekiyor. Hangi katmanın yanında gördüğünüz şu check işareti varsa bir sonraki yapılacak herhangi bir obje o katmana dahil olacaktır. Ve siz onu hazırladıktan sonra katman dondurulduğu için obje de donmuş bir şekilde gelecektir. Bunun önüne geçebilmek için önce şunu bir silelim. Bunun önüne geçebilmek için arkadaşlar aktif katmanı Blueprint'ten default katmanınıza atın. Sadece tıklayarak ve artık çizeceğiniz herhangi bir obje yani ayrı bir katmanda değil, default pencerede gelecek. Daha sonra siz bunu istediğiniz katmana tekrar zaten yerleştirebilirsiniz. Blueprintlerimizi hallettikten sonra yavaş yavaş gözlerden modellemeye başlayacağız.